Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
Lan olacaksan ol, olmayacaksan olma. Sen ne olmak istiyorsun da olamıyorsun Allah aşkına ya?
Siz çocuklara tiyatro mu hazırlıyorsunuz?
Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenerek, yorum yaparak ve kanalıma abone olarak bana destek, size hizmet olarak geri dönüş sağlanacaktır. Çok şey istemiyorum, hepsi bu. Buyurun videoyu izlemeye. Gönül Dağı 158. Bölüm Özeti. Gönül Dağı'nın bu bölümünde, hikaye yine duygusal ve sürükleyici bir atmosferde ilerliyor. Kasabada yaşanan gelişmeler, hem dramatik hem de düşündürücü anlara sahne oluyor. Gedelli'nin samimi ve sıcak atmosferi, karakterlerin hayatındaki değişimlerle birleşerek izleyiciyi ekrana bağlıyor. Başrollerden Taner ve Dilek arasındaki ilişki, bu bölümde önemli bir dönemeçten geçiyor. Taner'in, Dilek'in hayallerine olan desteği ve onun mutluluğunu öncelemesi, aralarındaki sevgi bağını bir kez daha pekiştiriyor. Ancak bu mutluluğun gölgesinde, geçmişten gelen sorunlar ve yeni zorluklar ikilinin ilişkisini sınamaya devam ediyor. Bu sırada Ramazan ve Asuman, ailevi meselelerle uğraşırken birbirlerine duydukları sevgiyi güçlü tutmaya çalışıyorlar. Ramazan'ın, Asuman'ın babasıyla olan sorunları çözme çabası, bu bölümde büyük önem kazanıyor. Aile bağlarının ve sevginin birleştirici gücünün altı bir kez daha çiziliyor. Sefer ve Zahide'nin hikayesi de bu bölümde duygusal bir noktaya taşınıyor. Zahide'nin annelik sorumluluklarıyla Sefer'in iş hayatı arasında dengede kalma mücadelesi, izleyicilere hayatın zorluklarını hatırlatıyor. Sefer'in, Zahide'ye destek olma çabası ve aralarındaki uyum, bu çiftin hikayesini daha da anlamlı kılıyor. Gedelli'nin diğer sakinleri de bu bölümde dikkat çekici olaylar yaşıyor. Cemile ve Veysel'in karşılaştıkları ekonomik zorluklar, mahallede dayanışmanın ve dostluğun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Ayrıca, kasabaya yeni gelen bir misafir, tüm karakterlerin hayatında değişikliklere yol açabilecek sırlar barındırıyor. Dizi, bu bölümde doğanın güzellikleriyle dolu Gedelli'nin görselliğini ustalıkla işlerken, insan hikayelerinin derinliğine iniyor. Küçük mutlulukların ve büyük mücadelelerin iç içe geçtiği bu bölüm, izleyicilere sevgi, dayanışma ve umut dolu bir mesaj veriyor. Son olarak, Taner ve Dilek'in geleceğiyle ilgili alınacak kritik bir karar, izleyicileri merakla bir sonraki bölümü beklemeye bırakıyor. Gönül Dağı'nın bu bölümü, aile bağlarının, dostluğun ve aşkın önemini bir kez daha hatırlatan etkileyici bir hikaye sunuyor.